İki büyüklüğün karşılaştırılmasına oran denir. A'nın B'ye oranı demek A bölü B demektir. A'nın B oranı demek A bölü B demektir. İki büyüklüğü karşılaştırmak için iki tane şart vardır. Bunlardan birincisi aynı tür büyüklükler olmalıdır. Aynı tür büyüklükler olmalıdır. Yani iki insanın boyları karşılaştırılabilir. İki insanın kiloları karşılaştırılabilir. Veyahut da iki insanın gelirleri karşılaştırılabilir. Ama birinin boyu ile diğerinin kilosu karşılaştırılamaz. İkinci koşulda büyüklüklerin birimlerinin aynı olması gerekir. Birimler aynı olması gerekir. Birimden aynı olması gerekir. Öğreten test 1 de bunu ölçüyor arkadaşlar. Birinci soruyla başlayalım sorular çözmeye. 10 gramın 8 kilograma oranı kaçtır diyor. Şimdi biz 10 gramı 8 kilograma direkt oranlayamam. Çünkü biri gram, biri kilogram. Öncelikle 8 kilogramı grama çevirmek zorundayım. 1 kilogram 1000 gram olduğu için 8 ile 1000'i çarparsak 8000 gram olarak buluruz. Yani birimleri de aynı yaptık. Gram ve gram yaptık. Artık bunları oranlayabiliriz, yani bölebiliriz. 10 gram bölü 8000 gram. Gramlar görüldüğü gibi gitti. Sıfırlar birbirini götürdü. 1 bölü 800 çıktı. Sonuca bakacak olursanız arkadaşlar, gramlar birbirini sadeleştirdiği için birim kalmadı. O zaman şunu söyleyebiliriz. Oran birimsizdir. Oran birimsizdir. Karşılaştırdığımız büyüklükler birimlidir ama oranın sonucu birimsizdir arkadaşlar. Burada oranla ilgili bir şey daha söyleyelim arkadaşlar. 3'ün 5'e oranı demek şu demektir. 3 bölü 5 demektir. Ama gerçek değerlerin 3 bölü 5 olduğu anlamına gelmez. Bu oranın payını ve paydasını 2 ile çarparsam, yani 3'ü 2 ile çarparsam, paydayı da 2 ile çarparsam neye eşit olacaktır? 6 bölü 10'a eşit olacaktır. Veya payı ve paydayı 3 ile çarpacak olursam 9 bölü 15 yapar. Veya payı paydayı 4 ile çarpacak olursam 12 bölü 20 yapar.
12 bölü 20 de 3 bölü 5 eşittir. 9 bölü 15 de 3 bölü 5 eşittir. Yine 6 bölü 10 da 3 bölü 5'e eşittir. 3 bölü 5 ifadesi oranın en sade halidir. En sadeleştirmiş halidir arkadaşlar. İkinci soruya bakalım. Öğreten soru ikinci soruya bakalım. 6 metrenin 2 kilometreye oranı. Öncelikle 2 kilometreyi metreye çevireceğim. 2 kilometreyi metreye çevirirken 1 kilometre 1000 metre olduğu için 2 ile 1000'i çarpıyorum. 2000 yapıyor. Dolayısıyla 6 metreyi neye bölüyoruz arkadaşlar? 2000 metreye bölüyoruz. Metreler birbirini sadeleştiriyor. 2'ye bölüyorum 3, 2'ye bölüyorum 1000. Bu oran 3 bölü 1000 oluyor. Şıklara bakacak olursak doğru cevap da B seçeneği. Öğreten test 3. sorudayız. 30 metreye oran nedir? 600 santimetrenin 30 metre oran nedir? Biri santimetre, biri metre. Dolayısıyla metreyi santimetreye çevireceğiz. 30 metre kaç santimetredir? 1 metre 100 santimetre olduğu için 30 ile eğer 100'ü çarpacak olursam 1 metrenin 100 santimetre olduğundan yola çıktım. O zaman 30 metre 3000 santimetre olacaktır. Bize 600 santimetrenin 300 santimetreye oranını soruyor. 600 santimetreyi 3000 santimetreye oranlıyorum. Yine santimetreler birbirini götürdü. 2 0 2 0 gitti. 6'yı 6'ya böldüm 1. 30'u 6'ya böldüm 5. Cevabımız 1 bölü 5'tir. Öğreten test 5. sorudayım. 4. sorudayım. 18 kız öğrencinin bulunduğu 40 kişilik bir sınıftaki erkek öğrencilerin sayısının kız öğrencilerin sayısına oranı nedir? Burada bize sorulan erkek öğrencilerin sayısının kız öğrencilerin sayısına oranıdır. Yani erkek öğrencilerin kız öğrencilere oranını soruyor. Benim erkek öğrencileri bulmam lazım ve kız öğrencileri bulmam lazım. Kız öğrencilerin 18 kişi olduğunu söylemiş. Kız öğrenciler 18 kişi. Peki erkek öğrenciler kaç kişi? Toplamda 40 kişi var. O zaman erkeklerin sayısını nasıl bulacağız? 40 kişiden 18'ini çıkartacağız. 40 öğrenciden 18'i kızsa geriye kalan 22 kişi erkektir. Erkeklerin sayısı 22'dir. Erkeklerin sayısını bulduk 22. Kızların sayısı 18'di.
22 bölü 18. Sadeleştirelim. 22'yi 2'ye böldüm 11. 18'i 2'ye böldüm 9. 11 bölü 9 oluyor. Buradan da doğru cevabın D seçeneğinde olduğunu görebiliriz. Evet, geçiyoruz 5. soruya. Öğreten test 5. soru. 64 kişilik bir sınıfta erkek öğrencilerin sayısının kız öğrencilerin sayısına oranı 5 bölü 3 olduğuna göre kız öğrencilerin sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bize en son şu söylenmiş. Denmiş ki erkek öğrencilerin sayısını kız öğrencilerin sayısına böl, bu oran 5 bölü 3 oluyor demiş. Nerede demiş? Bakın burada demiş. Erkek öğrencilerin sayısının kız öğrencilerin sayısına oranı 5 bölü 3. Yani diyor ki erkeklerin kızlara oranını neymiş dostlar? 5 bölü 3'müş. O zaman ben erkek sayısını tespit edeceğim. Kız sayısını tespit edeceğim. Ve bunları oranlayacağım. Bu oranını da 5 bölü 3'e eşitleyeceğim. Peki ne verilmiş bize? Bakın ne verilmiş? Sınıfın kaç kişi olduğu söylenmiş. Sınıfın 64 kişi olduğu söylenmiş. Kızların sayısıyla veyahut da erkeklerin sayısını direkt söylememiş. Kız sayısı ve erkek sayısı belirtilmemiş ama toplamda 64 kişinin olduğu söylenmiş. Şimdi sınıfta 64 kişi var. Benim hedefim neyi bulmak? Erkek öğrencileri ve kız öğrencileri bulmak. Şimdi arkadaşlar özellikle problemlerde çok kullanılan bir durum vardır. Toplam verilir. Neyin toplam verilir? Mesela bu soruda kızların ve erkeklerin toplamı verilmiş. Veyahut da başka bir soruda anne ile kızının yaşları toplamı verilebilir. Veya başka bir soruda iki hareketlinin hızlarının toplamı verilebilir. Veya başka bir soruda ne verilebilir arkadaşlar? İki maddenin tuz ve suyun toplam karışımının miktarı verilebilir gibi gibi arttırılabilir örnekler. Şimdi bu tür sorularda şunu yapacağız. Toplam veriliyorsa bu toplamdaki bir veriye x dediğimde diğer veri toplam eksi x olacaktır. Burada erkeklerin sayısını bilmiyorum ben. Erkeklerin sayısına x dersem kızların sayısı toplam eksi x olur. Kaç kişiydi? 64 kişiydi. O zaman toplam ne olacaktır? 64 olduğuna göre kız sayısı ne olacaktır? 64 eksi x olacaktır. Bunun tersini de yapabilirsiniz. Kızlara x deyip erkeklere 64 eksi x diyebilirdiniz arkadaşlar. Bura çok önemli. Onun için bir daha söylüyorum. İki büyüklüğün toplamı veriliyorsa bu büyüklüklerden birine x dersem diğeri toplam eksi x olacaktır. Şimdi erkeklerin sayısına x dedik.
Kızların sayısına 64 eksi x dedik. 64 eksi x dedik. Bu oranın sonucu 5 bölü 3'müş dostlar. Şimdi burada ne yapacağız? İçler dışlar çarpımı yapacağız. Yani 3 ile x'i çarpacağız. 3x, 5 ile 64 eksi x'i çarpacağız. 5 ile 64'ü çarparsam 320 yapar. 5 ile eksi x'i çarparsam eksi 5x yapar. Eksi 5x'i sola aldım, 8x yaptı. Eşittir 320. 8 diğer tarafa bölü olarak atarsam buradan da x eşittir 4, 8, 32 yaptığı için cevabımız 40 olur. Bizden niye soruyordu? Hemen pat diye atlamayalım. Kız öğrencilerin sayısını soruyordu arkadaşlar. Bakın, kız öğrencilerin sayısını soruyordu. Öğrencilerin yaptığı hatalarından biri de şudur. İlk bulduğunuz değeri direkt işaretleme gibi alışkanlığı var arkadaşlar. Kesinlikle bunu yapmayın. Neyi bulduğunuzu bir daha gözden geçirin. Garanti olsun. Kız öğrencilerin sayısını soruyor. Kız öğrenciler neydi? X değildi. 64 eksi x'ti. O zaman kız öğrencilerin sayısı nasıl buluruz? 64 eksi 40'tan 24 olarak buluruz. Dolayısıyla doğru cevabımız da D seçeneği olur. Evet, öğreten test 1'i bitirdik. Şimdi 2'ye geçeceğiz.